Musa. Musa Show. Ey yavrum ey. Senin baban da mı motorcuydu lan?
Haydi haydi.
Hadi lan bir tur daha yap.
He.
Yap yap.
Toz oluyor kanka ya.
Manyak.
Lan nereye geliyorsun? Sıçayım azayı Musa. Lan dur amına koyayım. Oğlum dur. Amına koydun yolu. Şuraya bak amına koyayım. Mahvettin lan.
Gitti yolu bıraktı.
Haydi haydi.
Geliyor. Yahya dur.
Millet seni gözlüyor havada.
Yavrum benim be.
Dünya rekoru.
<laughs>